Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ın 5. mi 4. mü hangisi? Boş verin. Şimdi bizim dünyamız nerede? Şu muydu? Hayatta kalmalardan bir tanesiydi. Yaratıcı oynamıyorduk aynen. İnşallah budur. Çok fazla arattırmaz bizi. Yok, bu değil. No God please no. Bu değil. Bu hayatta kalmalardan değil. Değildi değil. Değil. Bence ben videoyu durdurayım. Öyle araştırayım. Yoksa bu 100 yıl sürer. Olamaz, yaratıcı değildi. Yaratıcı, yaratıcı, yaratıcı hayatta kal. Ha bu. Bayağı bir dünyam var, bulamıyorum. Tabi insanın 46 tane dünyası olunca. Gidiyoruz. Video dünyamıza. Video. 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 Bence ben bu dünyayı bulmak için video dünyası yazayım ismini. Yoksa zor buluruz. Cam. Minecraft uzun süredir gelmiyordu. Hatta video uzun süredir gelmiyordu. Şu an köydeyim. Yani köy videoları gelmeye başlayacak. Buradan şöyle. Buradan niye çıkıyorum ya? Doğru, şuradan gidiyorduk biz. Şuradan şöyle aşağıdan iyice dünyayı unuttum. Buraya geldik, ondan sonra çıktık. Maden yerimiz. Evet, şimdi üst katımıza çıkalım. Oraya yapalım biraz. Üst katı da yapmıştık. Yani videodan sonra ben bayağı bir yaptım. Üst kat falan yaptım. Şuraları yaptım. Bugün üçüncü katı yapacağız. Bir oda yaptım şöyle. Çok uğraşmak istemedim. Yani dilerseniz bir oda daha yapayım. Çok istiyorsanız. Şunu kır.
5 tane kapım var ya. Ben bunları ne yapacağım?
Kamyon kamyon bir sefer içki döküldü.
Tamam.
Kamyon
Şimdi biz diğer
deli gibi yapıyor. Öyle.
her yere de crafting table koymam güzel bir şey. <laughs> Hep aşağı inmek zorunda değilim. Şimdi diğer merdiven bulabilirim. Merdiven.
Bizim bayrama kadar biter. Bizim nerede?
Anladım nasıl yapıldığını, anladım nasıl yapıldığını. Sen bekle. Tamam, 22 tane.
Bugün benim
Nerede merdiven?
bir ağrı var ya.
Merdiven, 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 merdiven.
Arabalar çıkarmışlar.
Tamam, bu kadar yeter.
Beni atına gittiler.
6 tane yeter. Şurayı kıracağım, odun koyacağım. Ondan sonra şurayı açalım. Şurayı da koyacağım. Ondan sonra şurayı da kıracağım. Şurayı da açalım. Bekleyin, açtık.
Gibi.
Şimdi şunları
Buradaysa orada da şabaka şakası.
oyunu iyice unutmuşum.
Orada yattığı yerde.
Tamamdır. Diğer katımıza da çıktık.
Enişte de şeye gitti, soğan sokmaya gitti.
Şuraya ağaçlar yapmıştım videodan sonra. Evimizin en önemli şeyi çiçeklerimiz var. Evin tam önünde. Ağaçlar güzeldir.
Yarın solda 4-5 kişi gelecek bizde. Yarın belki
4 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 4.
Orada mısın?
Bir tane şundan kalmış. Bunları da köyden buldum dediğim gibi. Bunu bir yere koymayayım ya. Hatta bir yere koyarım aslında. Ama bekleyin. Onun için eve girmem lazım, onu yapmak için.
Yanında mısın? Okula mısın?
Arkadaşlar ya da ben hiç uğraştırmayayım sizi, yani bekletmeyeyim. Ben onu yapıp geleyim. Bekleyin.
Ne yaptı?
Arkadaşlar yaptım, geldim. Halı topladım biraz, biraz da şunlardan topladım.
Yüzü de değişti.
Huş ağacı merdiveniymiş.
Yaptı dedi.
Bunlardan topladım. Bunlarla
Yapamayla dedim gecenin yarısına.
mangal yeri yapacağız işte ya.
Bak şey yapamam. Onu yap, mangal yerini yaptıktan sonra da videoyu kapatıyoruz. Bu videoya abone olan herkesten like gelirse diğer video süper olacak. Evet. Ama abone olan herkes like atması lazım. Atarsa çok süper bir video gelecek. Hem de attığınız gün gelecek. Ama abone olan herkes like atacak. Bir şartım o. Abone olan herkes like atacak. Bir de abone olmayan varsa abone olursa çok sevinirim. Meşale bitti. Olsun. Şunu şöyle kıralım şunu. Yanlış koyduk. Şunu da kıralım. Tamam. Bunları doğru düzgün koyduk. Bunu da yanlış koyduk. <sighs> Minecraft videolarının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Attığım komik güzel videolardan da haberdar olursunuz. Evet, komik. Ben komik diyorum. Şunu şu ortaya koyalım. Halı da koyalım şöyle. Halıyı boşuna almadım. İstediğim şey buydu. Tamam. Dışına da biraz halı koyalım ya. Bir tane. Şuralara da biraz halı koyayım. Burası böyle işte dediğim gibi mangal yeri olacak. Halıları koyduktan sonra da videoyu bitiriyorum. Hatta şimdi bitireyim. Bu video bitmiştir. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Evi biraz daha geliştirdim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şaka yaptım. Video burada bitmiyor. Sizi kandırdım.
Şunları alalım.
Horoz anne. Onun adı horoz.
Şunları da toplamıştım. Yani bayağı bir toplamıştım. Daha halı var. Merak etmeyin, bitmedi video. Bayağı bir toplamıştım ama toplamak yarım saatimi aldı diyebilirim. Sizin için bir saniye bile almadı çünkü videoyu durdurdum. Topladığımda size bir saniye bile sürmedi. Ama benim <laughs> için yarım saat sürdü. Şunları şöyle. Hele koyunları bulmak. Nasıl yaptım ben bu evi bilmiyorum. Halı bitti ama hala video devam ediyor, merak etmeyin. <laughs> Şunları kıracağım. Çünkü biraz kötü oldu. Hatta şunu da kırayım. Şöyle. Şöyle. Tamam. Biraz daha şöyle koyalım. Allah, odun bitti. Daha odun. No God please. Odunumuz bitti. O zaman buraya kadar olsun. Güzel bir balkon yapmaya çalışacaktım ama sonraki videoda yaparız. Şimdilik yanlarına koyayım yine de. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hatta çok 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 iyi bakın. Hoşça kalmayın. Bekleyin. Şunları bir koyayım. Ondan sonra hoşça kalın. Bekleyin, daha bitmedi. Böyle kalsın. Şöyle de koyayım. Tamam. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şu güzel eve bakar mısın ya? Yaratıcı da bu kadar güzel evi yapan var mı ya? Aa, videoyu bitirmemişim. Güle güle.